Sizin cemaat diyelim. Cemaat diyor musun?
Hayır diye demiyorum.
Ne diyor? Siz nesiniz?
Hayır, asla. Yani ben bu anlamda e, herhangi bir öbeği arkama takıp da götüreceğim bir yer yok.
Peki o öbek diye bir şey yok mu?
Biz, ben ben o e, Akabe'de yaptığım otuz yıllık faaliyeti okul, açık okul olarak niteliyorum. Açık okul.
Peki
Gelen gelir, aldığı kadar alır ve gider.
peki o öğrenci
Ne gelirken izin alır, ne giderken izin alır.
Peki o öğrencileriniz için işte ya sen ben seni şu daireye yerleştireyim, sen şu emniyete gir falan diyebilirsiniz belki.
Budur. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Olmaması da lazım. Çünkü liyakat ve ehliyet esastır. Benim inandığım Kur'an bu konuda liyakati esas alıyor. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha.
Peki adam ateistse de mi liyakati varsa?
Allah. Aynen öyle.
Çünkü ayet müşrik üzerine.
Aynen. İnsan olmadan bir e,
Ne bir daha söyleyin.
Ayet müşriğin elinden biz iktidar olduk.
tabii bu ayetin sebe sebebi nüzulünü söylüyor Mustafa Bey.
Biz gelelim. Evet. Ee,
Söyleyin lütfen.
Evet.
Mekke'yi evet.
E, izin verir misiniz hocam söylesin onda?
E, buyursun.
Kabe'nin sikaye, rifade gibi görevleri vardır. Özel ve bu prestije sağlayan ve aynı zamanda toplumda sizi bir saygın, itibarlı yere getirir. İşte Müslümanlar Mekke'yi ele geçirdiğinde Ya Resulullah biz artık buranın sahibi biziz. O arkadaşı oradan evet alalım da biz geçelim.
Ebu Talha. Evet.
İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Yani oradaki emanet illa bir imkan değil. Görev, yetki, sorumluluk.
Ne demek ayet ne demek istiyor?
Allah emanetleri, parantez içi, görev, vazife, yetki, sorumluluğu, evet, ehline,
Servet, güç, iktidar ne?
Ehline ver.
ehliyet dedik, slash liyakat da diyebiliriz.
Evet.
Liyakat.
Vermenizi emreder diyor ve müşriği tekrar oranın başında tutuyor.
Evet. Anahtarı ona veriyor.
Orayı ele geçirdik hani adama.
Şimdi dediniz ki ateist de mi?
Cumhuriyet, Cumhuriyet de aynı şeyi söylüyor aslında Ahmet Bey.
Bu ayet böyle bir şey.
Tabii ki.
Cumhuriyet de aynı şeyi söylüyor.
Ateist de mi olsa
Muhakkak.
Yani
Tabii.
dediniz.
Cumhuriyet de aynı şey.
Eğer ehilse evet.
Cumhuriyet de aynı şeyi söylüyor.
Yani Müslüman olmak ehil olmayanı bir yere getirmek için bahane olmamalı. Bu anlamda eğer elimden bir yasak koyma yetkim olsaydı, insan olmadan Müslüman olmak yasaktır yet, e, yasağını koyardım. Bir tek yasak koyma yetkim olsaydı.